Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu resulühü. Hediye eyledik Rabbim bütün şehitlerin, gazilerin, özellikle tabi İstanbul'umuzun Fatihi Hazreti Fatih İstanbul'un fethinin beş yüz elli dördüncü yılını idrak eyledik. Allah Teala Hazretleri bir dahi işgallerden muhafaza eylesin, iç savaştan dış savaştan muhafaza eylesin. Kıyamete kadar Hazreti Mehdi'ye kavuşuncaya kadar İslam yurdu olarak kalmasını nasip eylesin. Amin. Hazreti Fatih'in de ruhu için ve fetih şehitlerinin, gazilerinin ervahı için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. Ya Rabbi, bu şehadetler buralarda okunuyorsa bu Hazreti Fatih'in ve ordusunun, o güzel ordunun bereketiyle okunuyor. Hep ruhlarına hediye eyledik, İsal eyle, kabirlerini nur eyle, derecelerini âli eyle, bıraktıkları emanete sahip çıkmak nasip eyleyip Ya Rabbel alemin ve ahiren nasırın tekrar Hristiyanların eline geçmekten, Yahudilerin eline geçmekten ve Ya Rabbel alemin İslam'ın nişanlarının e, yasak olduğu ortamlardan, ezanlardan, mahrumiyetten muhafaza eyle Ya Rabbel alemin. Amin. Bak işte ezanlar okundukça, namazlar kılındıkça, buralarda sohbetler yapıldıkça, herkes evinde, ocağında, herkes Kur'an okudukça, zikrettikçe Hazreti Fatih'e sevap yazılıyor. Bütün o e, askere sevap yazılıyor. Mesele niyet. İşte insanlar ne güzel ameller yapmışlar, mallarını, canlarını Allah'ın yolunda feda etmişler. Bunlar boşu boşuna gayret etmemişler. Allah da ecirlerini zayi etmiyor. Onun için bizler de inşallah öyle salih ameller yapalım ki arkamızdan böyle hayırla yad edilelim, amellerimiz, e, hayırlarımız cari olsun, daim olsun, defterimiz kapanmayan ameller nasip olsun. Amin. İşte bunlar hem böyle geliyoruz, toplanıyoruz, dualar ediyoruz, hayırlara vesile oluyoruz. Hem de inşallah bir ders alıp da e, icraat safhasına geçirmeye çalışıyoruz. O zaman iki kanat takılmış olur. Böylece manevi aleme uçuş müyesser olur. Öbür türlü sırf duada kalsa, sırf lafta kalsa, sırf ilimde kalsa, konuşsak, dinlesek, oturup kalksak, dağılsak bundan bir şey hasıl olmaz. İlla konuşulanlar amel edilerek, tatbik edilerek, kalıcı hizmetler düşünülerek insanların hidayetine vesile olmak. En büyük hayırlar bunlar. Çünkü onlardan gelen nesillerin bile İslam'a çalışmalarından ne oluyor? Ee, sebep olana sevap yazılıyor. Onun için biz de e şimdi Hazreti Fatih gibi, onun ordusunda bulunmak gibi Mekke fethinde bulunamıyoruz, İstanbul'un fethinde bulunamadık. Mesela büyük fırsatlar kaçırmış gibi görünüyoruz ama bu ahir zamanda bulunmamız, bu fitne fesat zamanda bulunmamız bize de öyle bir avantaj kazandırıyor ki şimdi ameller çok değerlendi. Ortalık bozuldu, fesat çoğalınca sünnet-i seniyeyi yaşayanlara, yaşatanlara yüz şehit sevabı nasip ediliyor. Harpte ölen bir şehit oluyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu yaşatanlara yüz şehit sevabı nasip oluyor. Bu kolay iş değil. Az bir mükafat değil ama tabii bu bir sünnet, iki sünnetle de olacak iş değil. Çünkü neden? Bir çiçekle yaz gelmez. Yani her taraf açacak ki bahar geldiği anlaşılsın. Bir insan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu yaşayacak ve yaşatacak. Buna gayret edecek. Yüz şehit sevabı Rabbim de ihsan edecek. Tabii ki e, cephelerde şehit olanlar, bu gibi fetihlerde şehit olanlar, şu anda askerde bu vatanın bölünmemesi için, Allah için, din için, vatan için şehit olanlar, bunlar çok büyük derecedir bunlar. Büyük derece aldıklarında şüphe yoktur. Ancak bizler de inşallah İslam'ı, Kur'an'ı ve sünneti ayakta tutarak, yaşayarak, yaşatarak yine yatağımızda da ölsek şehit olma e, imkanımız var. Onun için gayretli olalım inşallah.